Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar size bir şey tanıtacağım. Bu ikinci el patpadımız satılıktır.
Kesin. Oğlum satılık.
Boş ver, boş ver, boş boş ver, boş ver.
Arkadaşlar böyle ikinci el çok güzel ama çok iyi patpat. Hiçbir bozukluğu yok. Sinyalleri kırık, onu yaptır, yaptırı, yaptırarak vereceğiz size. Almak isteyenler varsa şu Özdemir numarayı arayacağım da görünmüyor ki. O bu tarafa bakalım. Motoru da çok iyi, on yedilik. Koltuk falan güzelleme. Güzel.
Şenerler.
Arkadaşlar Şener ama görebiliyoruz mu bilmiyorum tam.
Şener. Şurada Şener yazıyor.
sıfır beş otuz beş falan yazıyor ama Şener bakın. Şurada gözüküyor ama burada az bir şey gözüküyor. sıfır beş otuz beş otuz beş üç yüz altmış iki sıfır yedi otuz üç. Bunu ekran görüntüsü olarak yapabilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak. Arkadaşlar sesini de vermek isterdik ama sesi şu gelen patlat gibi. Bakın. Bundan biraz daha güzel. Bundan biraz daha güzel. Hatta olsun. Olsun kardeşim şöyle bak. Olsun kardeşim bağıttırabilir misin be? Sen çalıştırabilir misin? Çalıştır söndüreceksin. Onur kim bu? Ne oluyor? Arkadaşlar görüyorsunuz karlar yağdı. Bakın ne kadar güzel. Bizim buralarda yağsa bir var ya çok güzel olacak aslında ya. Ama yağmıyor işte. Arkadaşlar ses böyle işte. Bak arkadaşlar bunu ben bizim patlatımızla yaptım. Benim kendi patımla. Bakın. Anne.
Şimdi abi bak.
He?
Kırmızı siyah seçeceksiniz. İkinizden birini seçeceksiniz. Tamam mı?
Ondan şu an videodayız şu an.
Videoda mısın?
Hı hı.
Ver.
Söyle. Söyle söyle sen.
Uğur kırmızı mı siyah mı? Onur, Onur kırmızı mı siyah mı? Uğur.
Kırmızı.
Tamam. Şöyle, da, ulan daha değil be. Öyle seçeceksiniz.
<laughs> Ee?
Tamam mı? Birinde ceza, birinde ödül var.
Tamam.
Mont alıp mont verme.
Tembelli vereceğiz.
Evet.
Oha.
Hayır oyun. Hayır siz çıkartacaksınız. Yürü. Kırmızı mı? Kırmızı mı siyah mı?
Ben kırmızı.
Onu. Allah rahmet eylesin. Mont çıkart. Mont çıkart.
Oyunu sadece ama o bana olmaz ki.
Yemeyeceksin ki lan.
Ee.
Alper abi.
Şu an arkadaşlar görüyorsunuz bence oyun güzelmiş.
Ver bakayım montu. Sen kazandın.
İyiymiş.
Giyeceksen giy. Kafanı örtersin belki.
Aynen <laughs> görüyorsunuz. Şöyle üşüyecek ama ben şu güzelliğe kıyamam ya.
Al bakalım. Ver bakayım şunu.
Bırak lan.
Geç öne.
Ben şu güzelliğe kıyamam.
Dur.
Şu abisi.
Evet, göz bakalım.
Ya.
Yürü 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 gençler.
Arkadaşlar değmenlere çıkabiliriz belki. Ya patlattı yürüyerek bir tam belli değil.
Evet.
Motor hadi motor çıkar.
Baba, babam olmasa bizim kendi patlatımıza çıkabilirdik. Oldun benim sözümü çeke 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 çeke. Lan kendi internetim açık mı? Mobil veri kapalıymış. Lan oğlum ekranını kim açtı bunun sonuna kadar?
Sen.
Ben. Kendi açıyor bu.
Açar ayarla, ayarı var mı da açar.
Lan kendi açıyor, dur lan. Oğlum kendi açmış ya. Niye açıyor ki?
Aman Allah. Hadi bir yürü şuraya.
Yarın çekecek miyiz?
Ne?
İstediğimiz Brawl Stars, P U B G.
Vallahi çekeriz. Az sonra tekrar gidelim mi eve, ne yapalım?
Kayıt devamda mı?
Senin yok mu telefonunda?
Evde.
Ayazımı çıkalım lan.
Oldun benim.
He?
Şuradan şöyle gidelim bakalım be.
Şuradan şöyle gidelim,
Bak.
Daha Karabaş olsaydı neyse.
şöyle gidelim.
Arkadaş.
Korkuyor musunuz lan?
Şöyle oğlum, bizim bu Dombil gelmez değil mi lan?
Kayıt devam ediyor mu?
Dombil alışık değil ya.
Kayıt devam ediyor mu?
Hangisi?
Evet. Bizim o Dombil devam etmiyor.
Ne ya?
Dombil gelmez zaten. Var diye Onur bu.
Ama biraz takip ediyor.
Onun adı artık Toraman. O kız oğlanın adı Kandiş. Ben bunları Orhun Topluy abiden duydum. Adlarını çok güzel köpeksine. Niye çağırıyorum lan köpeklere?
Vur.
Yukarı gideceğim arkadaşlar buradan.
Vur. Vur. Kamerayı ortasına ver, bir şey diyeceğim sana.
Dur dur.
Dördü değil mi lan?
Videolarımı kullanmayı.
Arkadaşlar TikTok hesabından Onur Toklu bir hesabını beğenebilirsiniz. Arkadaşlar şu an şöyle gidip gidiyoruz bakalım. Yani değmenler deniyor. Sizin o ne deniyor bilmiyorum. Arkadaşlar abisi. O bir abisi vardı da o gelmedi. Sen önden yürüyün ya. Siz önden yürüyün oğlum hadi.
Ben önden gitmem valla.
Oradan git yürü. Ah, adam çocuk adam. <laughs> Arkadaşlar köpek olursa bizim abimiz.
Evet. Yanında iki tane köpek götürüyorum.
Tövbe tövbe. Aslan bakın bir anda fırlayıverecek Onur bizi o.
Şerefsiz gelecek kesinlikle.
Lan fırlıyor. Onur. Dön benim. Sözümü çeke çeke çeke. Onur mağdur olabilirsin artık, oyun bitti.
Hayır hayır.
Al al ben yoruldum.
Ben böyle iyiyim ya.
Al oğlum ben yoruldum. Sen al.
Şunu al sen.
Oldun benim sözümü.
Al abi.
Lan oğlum. Şu arkadaşlar nereden gidelim? Buradan mı gidelim? Tabii güneş olunca görünmüyor. Yoksa buradan mı gidelim? Bence buradan buradan papat çıkabiliyormuş.
Yürü çıkalım. Çıkıyor.
Şuradan.
Ben çıktım. Çıkarım ben.
Size bir park göstermedim. Nereye gidiyoruz lan biz?
Heh?
Park göstermeden nereye gidiyoruz?
Buradan gidelim.
Hı, yürü. Hı, köpek vardı burada.
Aa bak öldü lan.
Öldü o herhalde.
Hayır hayır.
Benim köpeğim de öldü. Bu arkadaşın köpeği de öldü. Nazar değdi ikisine, nazar. Gözü olanların gözü çıksın.
Bir burada tamam.
Benimki, benimki. Onur anlat bakayım köpeğini nasıl öldü?
Valla Vurmuşlar. Ee, akşam, akşam akşam.
Hem olay o, olay yerini göstereceğiz size. Hemen şu karşımızda zaten.
Akşam akşam gidiyorduk. E, oyun oynuyorduk. Sen de vardın, Halil de vardı, Orçun da vardı.
Aynen. Hepimiz.
E, sonra gidiyorduk.
Bir kişi daha vardı. Muhammed neydi herhalde? Ha, Ahmet Efe, Ahmet Efe.
Sonra e, gittik.
Ahmet Efe çağırdık.
E, gittik biz Halil'le motosikletle.
Biz köpeği görmeden hemen eve gitti. Biz Ahmet Efe'yle gezelim.
Motor, motosiklet.
Gezelim azıcık dedim. Ben Onur gelin gördüm bilmiyordum arkadaşlar.
Motosikletle şuradan
Ben kendim gördüm köpeğin ölüsünü. Hatta o bana biraz zıt girdi ama saldırmıyordu, ısırmıyordu. Hırlamış gibi bir şey yapıyordu işte. Korkuyordum ben ondan, çok iri bir köpekti.
biz gidiyorduk. Sonra bir baktık köpek yerde. O kimin köpeği dedik, baktık gittik.
Sizin.
Bir baktık bizim.
Önden yürü.
Sonra
Bana bak, kameraya bak.
sonra e, hemen şu ileride zaten göstereyim size.
Aynen. Arkadaşlar bu arada gizli numaram birkaç birkaç defa yani bir bir hafta sonra filan bir arkadaşımı arayacağım. Telefon daha yeni aldık. Yani kırılması istemiyorum. Adı Emirhan. Onu gizli numaradan arayacağız. Hatta Onur'a arkadaşım mesela bugün arayabiliriz gizli numaradan. Bugün olabilir aynen.
Aynen e, e, belki şu video bitsin öyle.
<laughs> Bugün olabilir.
Sonra tekrar
Arkadaşlar olan yerini çok yaklaştık. Hemen şu karşımızda zaten. Arkadaşlar burası Ayazman'a gidiyor.
Yok değmene gidiyor burası.
Burası Ayazman değil ama Irmakbaşı, Irmakbaşı. Arkadaşlar olay yeri. Köpek burada vurulmuş. Aha arkadaşlar domuz izlerine bakın. Ana. Lan buraya gelmiş domuzlar.
Gelir gelir.
Bakın izlere bak. Burada bir gargaşa bak. Boka bak boka boka. <laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar köpek tam burada vuruldu. Kanlar vardı. Burada köpek bir iki üç ay oldu herhalde vurulalı. Bence geçmiş olabilir. Arkadaşlar. Bu arada bizim burası bizim büyük abilerin içki mekanı.
Evet ben hariç.
ben ben
Ben içmiyorum.
Ben de içmiyorum gençler.
geçmiyorum.
Arkadaşlar burada ya bir git ya küçük yaşlarımızda.
Şüphelenebiliriz. Bunlar kesin içer.
Ben büyüyünce bile içmem.
Arkadaşlar eskiden burası havuzdu.
Biz burada arkadaşlar şurası küçükler için, burası büyükler için.
Yüzüyor.
Bir iki senede.
Ama arkadaşlar ben küçük olmadığım için o zaman fazla küçük değildim. Onur küçüktü.
Küçükler.
Onur ben ve Onur'dan büyüktüm. Onur, Uğur hadi yüzmeye gidelim dedi. Hala su dolmuş burası ya. Orası küçükler, burası büyükler.
Burayı suyla dolduracaksınız.
İşte herkesin eskileri.
Onur, Onur. Hatta ben burada yüzeceğim. Onur'u oraya soktum ben içine, suyun içine.
Sonra ben ben çıktım buraya girdim.
Hemen yanıma gitti. Hatta boğuluyordu. Boğuluyor mu bir şey oluyordu lan sana orada.
Boğuluyor gibi yaptım.
Aynen bizi korkuttu, hemen ben gittim yanına ki onu kurtaracağım derken kendim boğuluyordum.
Su atlarım.
İşte burada bir şey yapmışlar ama ne bir şey çıkartmışlar ya, ağaç.
Burası çukur çukur. Su doldu.
Ağaç bence ağaç. Arkadaşlar suyun içine girelim mi?
Gençler.
Oha burası göl olmuş lan. Ama küçükler için burası şey ya.
Gençler burası.
Bir atlayıversek arkadaşlar ezan okunuyor.
Genç.
Susalım ve ezan sesini dinleyelim.
Gençler bu arada. Kapattın mı?
Hayır.
Bak.
Islan.
Kapatmadım ama ezan sesini duyalım da öyle. Düşüyorduk. Allah suyu düşerse cop.
Ama oha fırlamış lan.
Cop. Burası fullenmiş resmen. Şurada köpek vardı. Bizim köpek onunla boğuştu gibi bir şey oldu. Arkadaşlar biz burada şu at arabasıyla hep sıfır yaptık.
Eskiden burada burada köpeklerimiz vardı.
Yanlıyorduk şöyle aşağıda şöyle geliyordu yanlıyorduk. Aynen.
Hangi şerefsiz
Hatta
biri zaten yıktı.
Aziz Allah.
görüyorsunuz burayı buraya çok ama arkadaşlar öyle böyle çok güzel çatısı falan vardı bakın. Taşları burada. At, at arabaya bindirip <laughs> kestiriyorduk onları.
Aynen.
At araba.
<laughs> Bak ne kadar uzak gözüküyor Onur, biliyor musun?
Hadi böyle at arabasıyla yanlıyormuş.
Bak şu an ne kadar yakın ama ne kadar uzak gözüküyor.
Aynen ya.
Bak bak bak.
Oha.
Park ne kadar uzak şu an bize.
Arkadaşlar bakın e, parkımız burası.
Oha kozalaklar kim yapmış böyle?
Biz yaptık.
Bir tane ne yaptım.
Gençler topluyor, atıyor, fırlatıyor, kozak atıyor.
Oyun oynuyorlar.
Hadi gidelim.
Traktör var orada.
Oha arkadaşlar ağaca baksanıza.
Ama bu nerede kaldı? Şuradaki bence.
Bakın arkadaşlar ağaçlara.
Şurada okul vardı arkadaşlar. Koskoca okul vardı. Ağaçlar yıkmışlar. Ağaç çok yemişler burada. Ağaç görmüyorsunuz mu ağacı? Kökünü görmüyorsunuz mu?
Peki ağaçların
Ama bunun ağacı kökü nerede ki lan? Aa içeride kalmış.
şimdi bu ağaçtan çıkar gibi.
Kepçe, kepçe çıkartamış. Arkadaşlar burada yılanlar falan oluyor. Şu gördüğünüz yerde şu içeride.
Şurada en son yılan vardı.
Aynen bir kere olduydu da biz bakıyorduk.
Kaçtık ana.
Das atıyordum. Ben das atıyordum gençler.
<laughs> Bu da şey diyordu her zamanki gibi. Çok uzun bir video oldu ama köyün her tarafını tanıtacağım. Aşağı mahalleye gidebiliriz.
Hadi arkadaşlar.
İlk başta bir park tanıtalım arkadaşlar.
Parkı uzaktan tanıtalım.
Belki bugün bunların patlatıyla, yani onlar tabi isterse şu çamurdan geçelim diye düşünüyorum. Bakalım batacak mı batmayacak.
Batarsa nane yeriz. Zaten belki.
Ben beni patlata getirir kurtarırız.
Seninki patlatacak batar.
Benimki de batar.
Nane yeriz.
Arkadaşlar bakıyorsunuz, görüyorsunuz.
Traktör batar. Yani buradan buradan bir ile iki ile yaptığımızda patlat çıkamaz.
Jandarma gelir jandarma
Burası acayip bir çukur gibi bir şey.
Arkadaşlar e, sence sizce doğayı mı çekelim yoksa oyun videoları mı çekelim, yorumlarda yazmayı unutmayın.
Aynen yorumları belirtin. Şu an kepçenin izinden gidiyorum ben. Kepçe gibi tır gibi. Arkadaşlar şurası çok güzelmiş ama. Ben şu kenara gideceğim. Ya bu yolu biraz daha düzelse iyi olurmuş. Şöyle genişlese. Buradan yani bir iki pat pat girebilecek bilmiyorum. İşte daha demin gösterdiğimiz o alet patlattı. Tanıttığımız satılık olan.
Arkadaşlar burada okul vardı.
Aynen ama yıkılmış işte.
Aynen yıktılar. Annem söylemişti en son.
Bakın. Sulara bakın sulara, öf öf. Pat pat girecek var ya bu bodun aş.
Arkadaşlar sizce okul varken mi daha güzel güzeldi?
Ben önce okul varken ya.
Yoksa böyle geniş geniş alan varken daha güzel?
Okulu görmediler ki oğlum hiç. Okulu görmediler ki.
Görseydiler fotoğraf falan varsa oraya ekleriz videoda.
Bence okul. Ve aynen oğlum. Aynen bakarız bir. Ne kadar derinmiş lan.
Arkadaşlar bizim salaklığımızı gösterelim de. Tahtaları kim aldı?
E şurada e, tahtalar orada.
Bütün tahtaları topladılar gençler.
Ee, biz de yaptık orayı Orçun o gün.
Gençler bugün tahtaları
Sen miydi Halil miydi? Kimdi o?
E, üçümüz
Ha,
Halil.
de vardık ya.
ikimiz lan işte.
Halil Uğur yaptı. Sen yaptın lan
Bak bak hak. Oğlum bunlar değil mi bizim yaptığımız tahtalar?
Topladılar tahtaları.
Bunlar bunlar değil.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar.
Ben şuradakiler.
Ama tamam yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu dereyi kaç defa e, yaptılar.
Ya of. Direkt.
E, yaptırdılar, yaptırdılar, geri bozdular.
Aynen. Hep kırılıyor.
Evet ben bir çektim.
Yaptırdılar, yaptırdılar, geri bozdular.
Burada biri ateş yakmış kim yaktıysa.
Ben yaptım. Yapmadım ben.
Yeşilliği yakmışlar ya, utanmazlar. Arkadaşlar yeşilliği, arkadaşlar yeşilliği yakmak bir insan öldürmek demektir.
Bu güzel ortamı ya yapan kimse?
Ben öyle duydum. Bir, bir yeşilliği yakarsan insan öldürmüş.
Biraz.
Oha. Arkadaşlar bizim her zamanki gibi salıncak işemiş.
Arkadaş, arkadaş.
O. Onlar için telefonun kaydılır mısın? Şunu lan. Azıcık ilerlet. Bak şu aşağıdaki şeyler. Arkadaşlar gel bakın şunu. Görüyorsunuz işiyor. <laughs> Hep biz böyle yaparız buna, işiyor deriz.
Beyler şimdi her
Oha nereden çıkıyor lan? Mübarek kaç yıl tuttum bunu.
Arkadaşlar, şu an kamera bende. Görüyorsunuz her tarafta olmuş suyla.
Oha oha Onur, Onur çek şunu.
Görüyorsunuz arkadaşlar her tarafı.
Bir dakika durun, daha da var.
Bakın.
Onur çek Onur, Onur, Onur çek. Sıra bana geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bunda fazla yoktur büyük ihtimalle.
Bu yarık olmadığı için bunu da az bir şey varmış zaten.
Aynen.
Hadi her zaman çıkalım.
Çıkacağız belki.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ver bakayım Onur. Çaldım. Burada beni göster be.
Bakın.
Arkadaşlar işte şöyle artık gezdirmeye çalışacağız. Müzik açacağız, müzikle kopacağız.
İşte.
Keşke Onur, Onur, Onur telefonu alsaydı, müzik açıp kopsaydık.
Arkadaşlar burası park.
Oğlum düşünme ver lan.
Düşünmem oğlum ya.
Oğlum düşünme.
Oğlum e, ellerim bile sağlam tutuyor. Görüyorsunuz buradan çocuklar kayıyor.
Yani yırt, kırıldı.
Yani bebekler bildiğin. Tabii bir aramızdan biri kırılmış olabilir.
Torpili kırdılar Kadir'ci.
Aha bakın görüyorsunuz.
Islak.
Islak.
Şu an oradan Orçun karşı Orçun çeksem.
Ben kayarım.
Ben kayamam.
Tamam Onur dur daha kayma.
İkiniz kayın gençler, ben sizi çekeyim.
Yürü lan. Ya. Onur. Dur kayma. Dur dur. Arkadaşlar ıslak lahana ayağıyla kayacak.
Kay.
<laughs> Götür ıslandı mı?
Hayır.
Ha, buradan çekti.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar hadi.
Yürü.
Bir kankamızı almaya gidelim.
O gelmez gençler.
Tamam Onur'un telefonu almaya işte oğlum. Ben kanka o diyor bu.
Ama telefon şarj yok.
Lan oğlum. Biz sen oynayacağız mı?
Videoda var.
Müzik dinleyeceğiz sadece giderken. Olmaz mı Onur?
Arkadaşlar şimdi bizim eve mi gidelim yoksa gezelim mi yoksa eski mekanımızı gez.
Senin telefonu alalım. Oradan bak mekanı göstererek gidelim. Camilerim oradan yukarı çıkalım.
Burada bir video çekin.
Arkadaşlar ilk baş e, e, eski mekanımızı göstereceğiz. Şimdi biz gidelim.
Şimdi telefon şimdi arkadaşlar bu arkadaşımın babasının telefonunu almaya gidiyoruz.
Şey, videoyu keseceğiz.
Şu an videoyu durdurayım mı durdurmayayım bilmiyorum. Dur arkadaşlar. Daha demin şuradaydık. Ama ya, biliyorsunuz duramadım. Ama oradan gitmeyelim. Orası uzak.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sözünüz arkadaşlar şimdi size çok komik bir şey göstereceğim. Adam evini ne kadar ki evin içinde kedi penceresinde. Adam evini ne kadar koruyor. Şuraya iyi bakın. Patlat dediğimiz bu işte. Bir kamera burada.
Dört kamera var toplam galiba.
Aynen bir kamera burada. Bir kamera da şurada bir yerde olması lazım da. Bu şuna bakın ya. Bir kamera da nerede bir kamera?
Arkadaşlar bazen su içe, e, içenlerin yeri.
Köpek var şurada.
Bazen içiyorlar.
Ah.
Köpekler için de biz köpekler için de bazen götürüyoruz.
Arkadaşlar bir kamera şurada. Bakın. Bakalım bir daha. Bir de şu köşede var arkadaşlar bak.
Üç tane toplam kamera.
Bak görüyorsunuz.
Bak.
Tam böyle şeyler var ya, uzatılmış yerler.
Aynen.
İki tanesi de orada. Biri ileride, biri de şurada.
Arkadaşlar av köpeğini çıkartacağım. Av köpeği. Küçük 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 küçük. Mah mah mah.
Arkadaşlar aslında burada su vardı da bazıları e, bilmiyorum.
Ana. Lan su hiç açık bırakmıyor mu bunlar? Utanmazlar ya. Gel gel.
Köpekler buradan su içiyor.
Aynen.
Buradakiler mi? Hangi?
Uçuyor oğlum burada köpekler.
Tamam, lazım mı?
Gel gel gel.
Buradaki, buradakiler içiyor.
Hu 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 hu. Aha. Al işte al. Görüyorsunuz mu?
Arkadaşlar yandakine bakın.
Hov hov deyince. Hu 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 hu. Hu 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 hu. Arkadaşlar böyle işte. Kedimiz öyle bakın bembeş bembeş. Yani evine adam koruma altına almış. üç dört tane kamera var. Yok artık lan biz. Ya köyde bu evden başka. Bir de Sefa amca var.
Kamera.
Tamirci Sefa.
Bir de şey
Ondan başka evde kamera yok. Köyde o ev iki, iki evden başka köyde kamera yok.
bir de şey de var ya, e, Erkan amcam gülün orada şey var ya.
Ha bir de orada var.
Dükkan.
Ya oğlum köyün her tarafına takılması lazım ya.
Aynen. Hırsız mı?
Hırsız girse Sefa'nın amca kamerayı tek köyün çıkışında. Buradan aha.
Uğur kamera.
Doğa yanıyor mu lan?
Ha?
Oha doğa bakın duman.
Ateş yakmışlar gençler galiba orada.
Bakın. Görüyorsunuz.
Nerede oğlum?
Karşımda lan.
Senin boyun yetmediği için göremiyorsun.
Dağa bak.
Aa, gördüm daha.
İşte orası.
Görebilirseniz tabii ki.
Gördüm, yaklaştırdım. Arkadaşlar görüyorsunuz bu bizim.
Demindeki geçtiğimiz yer tabii ki de burası.
Aynen şuradan yukarı gitti, buradan döndük.
Ama e, videoyu keselim çünkü daha uzun saniyeler uzun uzun olur.
Arkadaşlar bu bizim niye bunun garatut ağacı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şu deliğe bakın lan. Geçen sene yoktu değil mi bu? Yoktu. Bu yeni, yeni açılmış. Bakın. Ay oğlum kaygan kaygan.
Lan
Uzun ben çıkarım beş saniyede.
Bak la boş ver bir git lan.
Alın çıkıyor.
Bu nasıl? Onur çıkma lan. Arkadaşlar hmm, Fatih'le yanlama videosu gelecek.
Yapma.
Bizim patiyi anlayabiliriz belki. Sıfır yatalım. Değmenlere gidersek. Batı babam babam bile evde olmayacak. Annem falan evde olmayacak. Sırf kendi başına evde kalacak. Biz o fırsatta direkt wing götüreceğiz Eymenleri yanlayıp geleceğiz. Evimiz karşımızda, şu sarı ev değil de bunun sonraki şu üçüncü lambada. Bir, şu bir, şu iki, şu üç. Güneşte görünmüyor. Şu ağaca bakın, ceviz ağacı herhalde bu. Video durduralım isterseniz.
Hadi bakalım.
Uzun değil, izle, izlemeyebilirsin. Yani izleme, izlemeniz gerekmiyor. Yani sadece beğenip ve abone olun.
Takip et.
Ve taksine abone. TikTok'a alışma olunca. Arkadaşlar bir de Uğur beş yüz elli beş hesabını takip beğenebilirsiniz. Onur Toklu bir hesabını beğenip ve takip yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakıyorum. Benim videolarımı Onur'dan ve Ekrem'den başka yorum yapan yok. Bir tane bir şampuan video attıydım. Onun bir tane kız çok güzel olmuş yazmış. Ben de sağ ol falan yazdım.
Arkadaşlar hiç yorum yazan yok ya.
Vallahi ya hep sıfır. Efendim.
Evet.
Geldik şu an evimize. Orada biri gülüyor çat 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 çat. Pat pat yanlar gibi. Sözünü çeke çeke çeke.
Arkadaşlar ben şimdi montumu koyacağım. Hava soğuk olsun ama. Fazla üşümüyorum ben.
Evet bizim bu... Oha duman nereden geliyor bu arada? Sizin oradan geliyor. Şu an video durduralım. Telefonumuzun, telefonumuzun markası da Huawei.
Arkadaşlar biz telefon
Huawei neydi?
Bilmiyorum.
Note dokuz mu sekiz mi neydi? Oo, oo, on diyor Huawei çıktı lan.
Hadi çıksana.
Arkadaşlar çıktım herhalde. Her zamanki po.
Orayı kesmek isteyen olur.
Arkadaşlar şaka. Bu da satılık değil. Biz bunu satacağımıza yani satmayız. İçinde şeyler var. Samanlar falan var. Şu an bakalım üstüne oturuyorum.
Asla ama satmayacağız arkadaşlar.
Ama yirmi sekizlik vardı önce. Bundan önce yirmi sekizliğimiz vardı. Bakın.
Parçası bulunmuyor diye satmıştık.
Bakın. Sinyalleri yanmıyor bunun, bozuk. Arka ışık yanıyor şu an. Ön ışık yanıyor.
Soğuk gidiyor.
Arkadaşlar böyle güzel bir papat yapmışlar ama arkadaşlar arkası çok zıplıyor. Öyle değil. Zıplıyor. Öyle değil mi Orçun?
Evet.
Çok kalkıyor böyle yani yokuşlara falan zor çıkıyor bana göre. Vites bir dörtte beşte oldu mu? Vites bunun beş. Ama beşi göstermemişler. beşi göstermemişler. Şimdi boşa alalım. Bakalım gidecek mi? Arkadaşlar gidiyor şu an, video durduruyorum. Ezanım, ezanımızı dinleyelim.